<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir Cemşon ailesi. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. O yüzden biraz videolarda birkaç kesit koydum buraya, videosu kalmayın diye. Dün de atamadım. Gerçekten çok rahatsızım. Elimden bu kadar geldi bugünlük. Ama gene güldürebileceğim bir şeyler koydum ortaya. Bir kendime geleyim, söz. Güzel bir video çıkaracağım size. Sizleri seviyorum. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Bu dedektif er ne oluyor?
Vallahi.
Şeyi izliyorsun. Ne izliyorsun? Dedektifi izleme diyor. Onu izliyorsun, oradan dedektif şey veriyorlar ya.
Ne izleyeceğiz?
Neydi unuttum. Video izliyorsun. Video video. Allah'ım konuşamadım hiç. Ay, şaşırdım ben. Cennet. Sana bunu sorarım. Sana bunu sorarım. Sana bunu sorarım.
<laughs>
<laughs> Korku var korku. Heyecan değil.
Ne korkusu?
Biraz korkum var.
Kaç yaşındaydınız acaba?
Vallahi ben 1965 doğumluyum. 4. ayın biri doğum günüm.
1900?
65.
1965 doğumlusunuz.
Sen benden küçüksündür belki de.
Ben 19 Mayıs'ta 51'e gireceğim.
O zaman yani şey ana yaş hemen hemen aynı gibidir.
Tabii tabii, aynıyız aynıyız. Ne iş yapıyorsunuz?
Ya, ben şeyden hastaneden emekliyim.
He. Ben de oyuna giriyorum. Kendime bir talip bulayım dedim. Yaşımız da geçti artık gari.
Evet. Yaş geçti. İnsan seçme yaşı geçti ve korku yaşı var ama.
Vallahi ben hiç korkmuyorum ya. Atın ölümü arpadan olsun ya.
Değil mi?
Tabii neden korkacağım? Bir Allah'tan korkarım sadece. İsminiz neydi?
İsmim Bayramiye.
Bayramiye. Benim adım da Cemşit.
Memnun oldum.
Sağ olun, sağ olun. Ben de memnun oldum. Ben çok şakacı bir insanım.
Ben zaten şakacılar içinde büyüdüm. Sıkıntı yok.
<laughs> Hayvanları çok severim.
O konuda sıkıntı.
Benim koyunlarım var. Koyunlarıma aşığım.
Yani hayvan sevilmez mi?
Kriterlerim arasında yem yapmak. Ondan sonra...
Yem kendin mi yapıyorsun makinede?
Tabii tabii makinede. Partos var bizde.
He.
İçine koyuyorum, çevirdikçe veriyor, çevirdikçe veriyor. Vallahi işin doğrusu aynı yaştayız yani. Seninle evlenebiliriz yani.
Sıkıntı yok diyorsun.
Tabii sıkıntı yok. Sana her gün köy tavuğu pişiririm yani ya. <laughs> Bak benim yanıma gel. Burada Kalaşnikov var. Neredesin? Bayram ya.
Efendim.
Gel benim yanıma bak. Burada Kalaşnikov var. Gel vereyim sana.
Kalaşnikov'u niye diyorsunuz ki siz?
Kalaşnikov'un ne olduğunu bilmiyorsun.
Yok.
Gel göstereyim gel.
Bakma bilmediğim ha. Gerçekte ben silah kullanabilirim.
Oo, sen o zaman tam benim aradığım tiptensin gel.
Sen bana gel. Gel gel gel, ağaçtan çık ha. Bak Kalaşnikov burada.
Var ondan.
Tamam. Al oradan kaşınları da tamam. Çok süpersin, çok süpersin.
Oh. Gel gel.
Kaldır kaldır beni, kaldır gel. O ne lan? Canı yaz ondan. Tamam gel gel gel. Gel gel. Koş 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 çabuk gel.
Oha be.
Sen nerelisin?
Urfa.
İsmin ne demek?
Nasıl ne demek?
İsmin farklı.
Tam isimle alakası yok ki. Mik isim bu.
Bir ismin yok mu?
İbrahim.
Niye İbrahim yapmadın?
Niye yapayım?
Niye sen ukala mısın?
Ne alaka?
Öyle yazmışsın kardeşim.
Ne tamam öyle yazmışım da yani öylesine yazmışım. Mik isim hoşuma gitti yaptım.
E tamam ben de soruyorum. Ukala mısın dedim.
Niye her ismini ukala yapan ukala mı oluyor?
Belki oluyor. Çiğ köfteye buz girer mi girmez mi?
E, valla bilmiyorum girer mi girmez mi?
E nasıl Urfalısın sen ya?
E, valla o isteğe bağlı yani. Hani sen oradan sorayım yani köfte sorduğuna göre.
Bu ne ya? Kombine bileti gibi. Ne iş yapıyorsun?
De.
Eşek mi?
Nerenle dinliyorsun bana?
Sen sesin değişik değişik geliyor hemşerim, o yüzden.
Pide diyorum pide ekmek var ya. Ekmeği biliyorsun değil mi?
Tam pide ne alaka? Pide ne?
Pide çeşitleri.
Ha sen pidacısın, lahmacun, mahmacun.
He.
Ha, adam var önümüzde ulan. Yere ne yattın? Hakikat sana bir şey soracağım ya İbo.
Sor.
Mest ettim onu, bak gel yine ben seni kurtardım ha.
Hı.
Git ulan git, adamı kaldır. Kaldır, 2 numarayı kaldır.
3 numara kalırsana.
3 numara 2 numarayı kaldır alo. Çalabi.
La kaldırsana 3 numara. 1 numara sen gelsene. La 3 numara kaldırsana. Mal. 1 numara kaldırsana.
Supplies.
Düşüyor mu?
Watch out.
Kanka düştüm, tutman lazım burada. Sis var diye şey yapmaz, görmez inşallah. Salma salma. Görmez.
Please recall me.
Ula. Bak lan. Allah. 4 numara. Sana zahmet kaldırsana bizi bak. Ula 3 numara sana dedik ki git adamı kaldır. Sen ne lanet bir şey çıktın ya.
Çelebi senin kadar mal bir insan görmedim yemin ediyorum.
Oraya gitme, arka tarafa git. Orada ölürsün.
Adam.
Ez onu ez ha. Aferin ulan. Nerede ezdin ulan adamı?
Ha geldi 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 geldi. Vursana kanka. 4 numara ma. Ya abi ne yapıyoruz anlamadım ki la.
Ya dedim kardeşim. 3 numara var ya hep aşağı bela.
He la Allah'tan öldü ha.
Aha. Aşağıda adamlar var.
Kanka sıkma. Alana girek.
İbo mest ettim onları İbo.
Hani düşmedi.
Düşmedi ama düşüreceğim şimdi. Gel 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 gel. Evdekini imha ettim. Öldük ya. Puh, Allah belasını vermesin böyle oyunun ya. Nalat gelsin ya. Şunu şuraya, bunu buraya, bunu çıkar, bunu çıkar, bunu çıkar.
Get in the car.
Ne kadar oğlum.
İşaret var mı 3 numara?
Ulan oğlum nereye getirdin bizi ya?
Kanka sıkıntı yok ya, rahat ol.
Nereye sıkıntı yok lan, adam orada işte bize bakıyor.
Kanka gösterme. Gösterme sen de, niye gösteriyorsun?
E ne, boşuna mı geldik buraya kardeşim?
Adam orada diyor, adamda keskin var, hala adamı gösteriyorsun beni ya.
E ne diye çatışmayacaksak al. 3 numaranın pesini döktüler. Ulan oğlum burada adam ya. Yaktım seni. İnşallah yanmışsındır. <laughs>
Ay adamsın ya, helal.
Dayı o
Please recall me. Recall me.
buradaki salak nereye gitti dayı?
Oğlum öldürdüm ya.
Hayır hayır burada benim vurduğumu.
Öldürdüm ya, adam gelmedi mi sen altında duruyor bak, ışıl ışık yanıyor.
Ben nerede göremiyorum.
Seni gör gözüne tüküreyim hemşerim, altında ya.
Ya burada bir Esma vardı. Esma'yı bayılttım ben. Karnından seni bayıltan var ya.
Ya Rabbi ya halkı senin kulaklarından duymuyor hemşerim, altında diyorum bak. Yine oradan dağdan aşağı.
Ya orada <laughs> inersen adam beni görür ha.
Ola oğlum ışığı görmüyor musun?
Baygın mı?
Ha orada öldürdüm diyorum.
Onun kili gelmedi bana da ondan dolayı.
Nasıl gelmedi? Gelmiştir.
Dayı ben gidiyorum. Götüreyim mi seni?
Git git.
A teammate.
Aha. Bak ben biliyorum başıma geleceği biliyorum. Vallahi biliyorum ben ya.
Niye gidiyorsun o zaman oğlum, manyaksın.
Dayı sen bizi kaldırmaya oyna bari ya. Gözünü seveyim ya. Kalabalıklar.
Tamam gidiyoruz hemşerim, bir dur. Bütün kontrol benim elimin altında ya. Sen beni daha tanımıyorsun ha. Bana pistoncu Cemşit derler. Gülme oğlum, ne gülüyorsun ya?
Ama alabilecek
Kafa.
Sana bir şey duyamıyorum seni hanım kız.
mi?
Sesin çok az geliyor. Bak bak gidiyor bak. Rovin'in biri gidiyor, görüyorsun değil.
Dayı içeride çok var içeride.
Bir dakika.
Arabanın içinde 4-5 kişi var.
Bir dakika hemşerim, bir dakika, no problem ya. Anam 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 geliyor bak. <laughs> Allah belanızı vermesin ulan.
Ah be dayı ya.
Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. <laughs>